Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanala videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeşile değmeden challenge yapacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl, bakalım yeşile değmeden hayatta kalabilecek miyiz? 24 saat boyunca yeşile değmeden challenge yapacağız. Hazırsanız buraya başlayalım. Bakalım hiç yeşil yok. O hiç yeşil yok kıyafetimde. Arka tarafa baktığımızda yeşil bir kıyafetim görünmüyor. Şimdi sizlerle birlikte başlayalım. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Şimdi yeşile değmeden gideceğiz. Mesela şimdi arkadaşlar yeşile değmeden, şimdi arkadaşlar yeşile değmeden eve gidip yatağa yatacağız arkadaşlar. Yeşile değmeden eve gidip evde nasıl güzel şeyler yapabiliriz. Arkadaşlar mesela arabaya binelim arkadaşlar. Araba yeşil değil. Arkadaşlar başka bir şeyden kaldı arkadaşlar. Şu ev. Normalde ben bu evi kullanmıyorum. Ben bu evi kullanıyorum normalde. Haydi şimdi sizlerle eve girelim. Evet arkadaşlar, burada arada yeşillik var. Şimdi bir yeşil aksatmadan gireceğiz. Evet, başardım arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakalım evde nasıl yeşile değmeyeceğiz. Mesela şimdi bir evimi düzenlemek istiyorum. Böyle. Şimdi evi kilitleyeceğim arkadaşlar. Tamam, kendimi kameraya yansıdım. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte <clears throat> bakalım yeşile değmeden akvaryuma izleyeceğiz. Burada akvaryum koydum. Biliyorsunuz ki ücretsiz. Burada akvaryum var arkadaşlar. Ve şimdi sizlerle birlikte bir bakalım. Oh, yeşil var değil mi evimde? Allah'ım, yeşil de değiyordum. Bakalım yeşil var mı burada? Evet var yeşil ama benim boy... Allah Allah Allah, yeşil vardı. <coughs> Gelin. Trambolinde zıplayalım. Neyse ki yeşil yok arkadaşlar. Hadi gelin. Evimi düzenleyeceğim. Hadi gelin zıplayalım böyle biraz. Yuhu. Aa, görev varmış. Şunu alalım. Evet. Evet. Şimdi birazcık. Şimdi yeşil değmeden disk yapacağız. Evet. Şimdi sizlerle beraber bakalım şimdi üst katta nasıl yeşil değmeden hayatta kalabileceğim. Havuza gireceğim. Ay, bu yeşile basmamam gerekiyor. Allah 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 Allah. Oh, ne güzel.
Niye ben böyle bir şey koydum acaba? Burası benim odam. Burası çok bir şey çekmedim. Burada banyo çektim. Şimdi yeşil değmeden banyo geçeceğim. Oh, başardım. Bakın. Allah'ım saçım yeşile bölüyordu. Allah'ım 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 benim saçım yeşile bölüyordu. Haydi gidelim sizlerle odama. Odamda bir sürü yeşil var. Ne yapacağım? Bilmiyorum. Burada zıp zıp var. Zıp zıp zıplayalım. İnşallah şuradaki yerdeki yeşile değmem. Çünkü yeşil. Şunu değmemeliyim. Ve bahçe manzarası gözüküyor. Şunu hemen bir şey değmeden. Evet, Leaf'in yeşiline değmeden. Şimdi sizlerle beraber ne yapalım biliyor musunuz? Burada da arkadaşımla resim çekmiştik. Bunu. Ben değiştireceğim bu arada resmimi. Evet, bunu koyacağım. Arkadaşımla çekildiğim resmi koyacağım. Ve burada bebek kafası var. Burada süsler falan var. Burada da çadır var biraz. Böyle. Çadıra girebilirsiniz. Böyle. Burada benim odam. Allah'ım yeşile basıyorum. Ay şunu oturamam. Yeşil var. Yeşil oturuyor direkt. Direkt de yeşil oturuyor. Koltuk dolabım var. İyi ki de mavi koymuşlar. Şu yeşil. Allah'ım yeşil kutu var. Yeşil kutu var arkadaşlar. <clears throat> Hadi gelin. Şimdi sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yeşile değmeden PKX'ye gezeceğiz arkadaşlar. Yeşile değmeden PKX'ye gezeceğiz. Arkadaşlar. Haydi gelin sizlerle yeşile değmeden PKX'ye gezelim. Evet, şu an yeşile değmiyorum çünkü araba sürüyor. La fren bastım. Zıpla. Burası birisi benim evimden kopya çekmiş ama evi tabi bakın beğenisine göre benim 40 beğenim var evimde. Onun kaç beğenisi var? Onun 16 yani. Tabii bu birisi evinden kopya çekmiş. Yani tabii ki de yani renginden arazi yuvandan kopya çekmiş. Korna çalıyorum arkadaşlar. Benim kulübümün adı Cookie Club. Cookie Club'a katılan bu kişiler arkadaşlar. Katılmak istiyorsanız bu Cookie Club yazın ve bana istek atın, ben kabul ederim size. Yani çoğunu değil, bazılarını ederim. Mesela bakalım. Biz şu an 4. sıradayız. Meclis bölgesinde değiliz. Tabii bizim ödülümüz var arkadaşlar. Biz 35 puanımız ve benim gibi bir 35 puan yapmışım. Diğerlerinin hepsi 0. Hadi bu tavşanlara şeylere şey yapalım. Kırmızı için. Şimdi gidelim. Ba Allah'ım.
Şu beyazlara basacağım. Beyazlara basacağım. Bisiklete bineceğim. Ama o zaman tavşan gidiyor arkadaşlar. İşte şimdi anladım. Tavşan gidiyor. O zaman arkadaşlar arabaya binmemiz daha mantıklıymış demek ki. İşte aldık. Şimdi sizlerle birlikte binelim. Evet, bindik arkadaşlar. Şimdi şöyle yukarıya çıkabilirsem. Çıkamadım. Bir daha çıktım mı? Tamamdır. Şimdi hemen arabaya binelim. Aa, tavşan gitti. Nasıl gidiyor ama bu? Gelin hadi sizlerle birlikte suya girelim. Ay yeşil derin daha da bilemiyorum. Şurada taşlar var. Gelin gelin. Allah'ım! Bu kimin Allah'ım? Allah'ım bu ayıcık kim? Bu ayıcık kimin arkadaşlar? Kimin ayıcı acaba? Bu kimin jelibon ayıcı olabilir ki arkadaşlar? Bu kimin? <coughs> Acaba bu kimin olabilir ki? Gelin hadi. Gerçek bir PKXD oyuncusu bile olabilir. Hani 19. seviyeyim mi 20 seviyem ama az kaldı. Buradan arkadaşlar var orada. Çıkalım. Evet. Çıktık yukarıya arkadaşlar. Hadi gelin sizlerle yarış arabasına binelim. Güzel güzel. Burada pilleri şey oluyor arkadaşlar. Yani hızlı kullanırsanız. Hadi gelin sizlerle birlikte sürpriz kutu açalım. Hemen arkadaşlar size. Şuradan bakalım. Ben birisinin içerik üreticisini destekliyorum. Buradan süper paket var burada. Bakın gördüğünüz gibi böyle. <clears throat> İncelemeyi eğleniyorum ben böyle. İşte şöyle. Tamam. Şimdi. Tamam arkadaşlar. Çok bir şey oldu. Bakalım. Kanişe bakın. Burada bir dost yuvası var. Peri kedi. <coughs> Değil mi? Peri dost yuvası var. Burada gördüğünüz gibi kaniş var. Kanişi benim elmasım yetmiyor. Tabii. Bu kitabı istiyorum ama alamıyorum. Hadi gelin sizlerle beraber ne yapabiliyor musunuz? Hadi gelin. Avatarımı değiştirelim mi? Evet, yeşil yapalım. Arkadaşlar dur. Ha, yeşil hemen.
Hadi gelin sizlerle birlikte yeşil yapalım. Yüzüm kalsın. Bir tane saçı yeşile boyayalım. Bu saçı tercih ediyorum ve bu saçı yeşile boyayalım. Hadi gidelim sizlerle. Ama burada tek yeşil olmalı. Örneğin bu olabilir. Ondan sonra arkadaşlar yeşil kıyafet olarak bu kıyafet olabilir. Leaf olabilir ama Leaf de beyaz olduğu için saç tek renk yeşil olacak. Tek renk. Sadece yeşil. <coughs> Bu olmaz. Ya ağlamalar atmayın ya. Güvenlisiniz. Ağlamalar atmayın siz de bilen. Tamam. Şimdiki arkadaşlar yeşil leaf pantolonu giysek. Olmaz. Yani yeşil bir alt. Evet. Giydik. Arkadaşım yanıma ışınlanmış. Öyle gördüm. Botları giyebiliriz. Bakın bot yakıştı. Küpe çıkartmayacağım. Küpe bu kalsın. O zaman satın alacağım bunu ve tamam. Slotlar dolu diyor. Şu nerede şey? Bugün video çektim söyleyeceğim. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz diyeceğim. Bakalım ne diyecek? Ne diyecek? Ne demiş? <laughs> Çok sevindim demek istemiş. Çünkü uzun zamandır benimle video çekmek istiyordu. <coughs> Hemen kapatayım. Ama şu anda videoda olduğum için maalesef ki oynayamam. Videoda olduğum için. Bu videoyu da o gün yayınlayacağım aynı gün. <coughs> Arkadaşım var. Biz şimdi sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte yeşile <gasps> Arkadaşlar telefon yeşil. Video bitecek arkadaşlar. Eğlendik ama ya. Tüh arkadaşlar. Niye telefonla oynadık ki? Eğlendik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğlendik maalesef ki. Umarım beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videomuzun sonraki videomuz Toca Boca'da Anneanne Pro diye bir dizi gelecek. Umarım beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.